Herkese merhabalar. Bugün holistik düşüncede hayatı yeniden tanımlama kavramını ele alıyoruz arkadaşlar. Hayatı yeniden tanımlayabilmek için içinde bulunmuş olduğumuz durumun öncelikle farkına varmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bizim hayatı nasıl değerlendirdiğimizi, nasıl tanımladığımızı bunun farkına varmamız gerekiyor. Bunun için de ufak bir çalışma hazırladım sizlere. Hayatı yeniden tanımlamak için bizim içinde bulunmuş olduğumuz duygu, düşünce, durum, davranış kalıplarının farkındalığına ulaşabilmek için nasıl bir süreç işlememiz gerekiyor? Bunun üzerinde konuşacağız. Şöyle, görsel, işitsel ve dokunsallar için hem görsel hem işitsel hem de dokunsal arkadaşlar için hem yazı hazırladım hem de sesimiz var, görselimiz var. Dokunmak için de bu videoyu rahat bir şekilde istedikleri yerden açıp o şekilde istifade edebilirler. Evet, hayatı yeniden tanımlama arkadaşlar. Bizim kendimize sormamız gereken soru, gerçekten hayatı benim yeniden tanımlamama ihtiyacım var mı? Ya da hayatımdan gerçekten mutlu muyum? Hayatımdan gerçekten istifade ediyor muyum? Ya da kalbim hayatımdan gerçekten mutmain mi? Bu soruların sonucunda eğer evet veyahut hayırsa arkadaşlar oradan buradan devam edeceğiz. Evet. Zihinsel tanımlamalar, burası çok önemli arkadaşlar. Konuyu yavaş yavaş kavramları irdeleye irdeleye, açıklaya açıklaya ilerleyeceğiz. Hayatı yeniden tanımlama diyoruz. Evet. Zihinsel tanımlamalar bireyin dünyayı nasıl algıladığını, olayları nasıl yorumladığını ve kendisiyle nasıl bir içsel diyalog kurduğunu belirler. Yani bizim kendi zihinsel tanımlamalarımız bireyin dünyayı, yani kendimizin ya da karşıdaki insanın nasıl dünyayı algıladığını bize izah eder. Olayları nasıl yorumladığımızı, kendisiyle nasıl bir içsel diyalog kurduğunu belirler. O zaman bizim öncelikle dikkat etmemiz gereken konuların başında ne varmış arkadaşlar? Kendimize yapmış olduğumuz tanımlar. Kendimizi nasıl tanıdığımızı fark etmemiz ya da bunun üzerinde düşünmemiz. Ben kendimi nasıl tanımlıyorum? Ben etrafımdaki insanları hangi tanımlarla tanımlıyorum? Olumlu mu, olumsuz mu? Onlara yüklemiş olduğum anlamlar ve kalıplar olumlu mu ya da olumsuz mu?
Bu zihinsel tanımlamalar arkadaşlar bizim iç dünyamızın şekillenmesine ve dış dünya dediğimiz içinde yaşamış olduğumuz sanal dünyanın ya da holografik dünyanın şekillenmesine de sebep oluyor arkadaşlar. Çünkü varlık alemindeki en büyük enerji merkezi insandır. İnsan da Allah'ın halifesi olduğunun farkındalığıyla konuları idrak ederse buradan çok hızlı bir şekilde bir çıkış sağlayabilir. Lakin kendini bu beden kayıtlarında var eden, var zanneden bir yapı olduğunu, bir bilinç olduğunu, bir düşünce, bir bedensel bir varlık olduğunu zannederse buradan çıkması biraz zaman ve biraz acı verici bir durum olabiliyor arkadaşlar. O yüzden bizim bakmamız gereken zihnimizdeki bizim kendimizi, etrafımızdaki insanları ve dünyayı nasıl tanımladığımız arkadaşlar. Biz dünyayı şu an hangi kalıplarla tanımlıyoruz? Huzurlu bir yaşam için zihinsel çevremizi yeniden şekillendirmek gerekiyor arkadaşlar. Huzurlu bir yaşam için zihinsel çevremizi yani iç dünyamızı yeniden şekillendirmemiz gerekiyor. Yani eski kalıplardan, eski kayıtlardan, eski kodlamalarımız varsa bunların farkına varıp bunların yenisine hayatla ve sistemle, ilahi sistem ve nizamla, bedensel yaratılış fonksiyonlarımızla uyumlu bir yaşam düzeni, yaşam çerçevesi hazırlamamız gerekiyor. Bu bilinçaltı inançları dönüştürmek, zihinsel dirençleri azaltmak ve içsel huzuru besleyen yeni tanımlamalar oluşturmakla mümkündür. Bu bilinçaltı inançları dönüştürmek, bu içinde bulunmuş olduğumuz inanç kalıplarını, inançlarımızı dönüştürmekle, zihinsel dirençleri azaltmakla ve içsel huzurlu besleyen yeni tanımlamalar oluşturmakla mümkün. Kavramlarımızı teker teker ele alalım arkadaşlar. Bilinçaltı dönüştürmek, bilinçaltı inançlarımızı dönüştürmek. O zaman bizim şuna bakmamız gerekiyor. Bizim bilinçaltı inançlarımız nasıl? Ben hangi inançlarla dünyaya geldim, hangi inançlarla büyüdüm ve hangi inançlarla şu an hayatıma dizayn ve yön veriyorum? İçinde bulunmuş olduğum inanç kalıplarım neler? Hangi inanç kalıplarıyla dünyaya bakıyorum? Kendime bakıyorum, eşime bakıyorum, çocuğuma bakıyorum, sevdiğime bakıyorum, iş yerindeki insanlara bakıyorum. Kendimin dışındaki insanlarla hangi inanç kalıplarıyla iletişim kuruyorum? Olumsuz mu, olumlu mu? Eğer olumsuzsa bu dışarıda değiştirilecek bir şeyin olmadığının bir göstergesi. Eğer sen inançlarını, inanç kalıplarını ya da zihinsel tanımlarımızı değiştirirsek dış dünya zaten kendiliğinden değişecektir arkadaşlar.
Dış dünya dediğimiz içimizdeki bizim tanımlamalarımızın ve inançlarımızın yansıması. Zihinsel dirençleri azaltmak. İçimizdeki zihinsel dirençler, olumsuz negatif korku, kaygı, tedirginlik var mı? Olumsuz olarak adlettiğimiz o dirençlerimiz ne kadar var? Bunları yazmamız lazım, not almamız lazım, üzerinde düşünmemiz lazım. Bunların farkına varmamız lazım arkadaşlar öncelikle. İçsel huzuru besleyen yeni tanımlamalar oluşturmak ve bunların yerine de arkadaşlar bizi mutlu eden, huzurlu eden, bizi iç huzura, dış zannettiğimiz dünyaya, dışarıdaki hayata bağlayacak yeni referanslar, yeni tanımlamalar ve yeni inanç kalıpları yüklememiz gerekiyor arkadaşlar. Öğrenmemiz gerekiyor. Kendimize yatırım yapmamız lazım bununla ilgili. Emek sarf etmemiz gerekiyor. Yani kendi mutluluğumuz, huzurumuz ve saadetimiz için, aile saadetimiz, iç saadetimiz, iş saadetimiz için bunların üzerinde durmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, arkasında huzurlu bir yaşam dış koşullardan çok, evet en önemli konuya geldik arkadaşlar. Huzurlu bir yaşam dış koşullardan çok iç dünyamızdaki tanımlamalarla ilgilidir arkadaşlar. Huzurlu bir yaşam, tekrar ediyorum arkadaşlar, üzerinde dura dura tefekkür ede ede yürümemiz gerekiyor, ilerlememiz gerekiyor. Çok basit gibi gözüken 5-6 satırlık bir şey, lakin bizim hayatımızı kökten değiştirecek bir konu burası arkadaşlar. Hayatı yeniden tanımlama, inanç kalıplarımızı yeniden tanımlama, kendi iç zihin dünyamızı, kalıplarını ve inançlarını yeniden tanımlama çok önemli arkadaşlar. Tekrardan okuyorum. Huzurlu bir yaşam, dış koşullardan çok iç dünyamızdaki tanımlamalarla ilgilidir arkadaşlar. Bizim iç dünyamızdaki yapmış olduğumuz tanımlamalar ve inançlar bizim dış dünyamızdaki mutluluğu, huzuru ve dış koşulları oluşturacaktır arkadaşlar. Bu zihinsel çerçeveleri dönüştürdüğümüzde, dış dünyamız da buna uyumlanarak değişmeye başlayacaktır arkadaşlar. Bu zihinsel çerçeveleri, içinde bulunmuş olduğumuz inanç kalıplarını, zihinsel tanımlamaları, olumsuz tanımlamaları fark edip kendi iç sesimizin bize kendimize ne anlattığını, ne söylediğini, hangi durumlarda zorlandığımızı, günlük yaşantımızda hangi olaylarla karşılaştığımızı ya da günlük olaylar içerisinde hangi düşünceler bizi daha çok zorladığını yalnız kaldığımızda bunu fark ederiz. Çünkü vesvese ya da iç ses dediğimiz Yapay ego dediğimiz ya da ikinci benlik dediğimiz içimizdeki çevreden ve dış koşullardan oluşan benliğimiz bizlere değişmeyi değil bu şekilde kalmayı zorlar. Bunun tam zıddını yapmamız lazım arkadaşlar. Neden? Çerçeveleri dönüştüğümüzde dış dünyamız da buna uyumlanarak değişime başlar. Bunun için yapmamız gerekiyor? Huzurlu bir yaşam, dış koşulların oluşması iç dünyamızdaki tanımlamalarla alakalı ve oradan geçtiği için arkadaşlar bunun üzerinde durmayı önemsiyorum arkadaşlar. Holistik düşüncede hayatı yeniden tanımlamayı ele aldık bugün arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Esen kalın, sevgilerle.